Çılgın çocuklardan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Hüseyin?
Bugün ben hastane yapacağım. Efe, hayır. Efe hastane yapacak, ben de okul yapacağım.
Evet arkadaşlar, bugün hastane ve okul yapacağız. Ben hastaneyi yapacağım. Hüseyin okul. Şura Hüseyin'in, şura benim. Daha büyüteceğiz arsaları. Arkadaşlar ortaya da bir modern evi yaparız ortasına. Ee, peki bir şey demek istiyor musun sen Hüseyin?
Arkadaşlar bu videoya beş dakika çok olur.
Biraz daha sesli yaparsan.
Arkadaşlar bu videoya beş dakika çok sevinirim.
Tamam.
Bu aslan nerede geldi? Bu domuz nereden geldi? Ben o aslanı nerede?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an şehrimiz böyle göz gözüküyor. Kuş, kuş bakışı bakınca gördüğünüz gibi şehir böyle. Tamam.
Kanka bak tavuk uçmaya çalışıyor.
Gel gel Hüseyin. Şöyle bir bak bakayım. Nasıl, güzel mi şehir? Bir şey düşünüyor musun? Biz zaman kaybetmeden başlayalım Hüseyin.
Evet.
Hangi arsayı alacaksın?
Ben şu aslanım.
O arsayı mı? Tamam.
Ben şu aslanım.
Ben de bu arsayı aldım.
Şu aslanım. Şu aslanım.
Ben de bu arsayı aldım. Burada video duracak bildiğiniz gibi arkadaşlar. Hadi Hüseyin. üç.
İki, bir, başla.
Başla. Eh, arkadaşlar sonunda okul hastaneyi yaptık. Gördüğünüz gibi şu okul arkadaşlar. Daha için tam döşemedik. Şu da hastane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hastane. Önce kiminkinden başlayalım?
Arkadaşlar ilk benimkiden başlayalım mı?
Tamam Hüseyin, seninkinden başlayalım. Bana evini tanıt bakalım.
Tamam. Başlayalım. Evde okul.
Okul.
Çok düşemedim arkadaşlar.
İçini sonra döşeyeceğiz.
Çok yoruldum.
Yorulduk bayağı.
Girelim. Arkadaşlar burada bir kapı bekliyor bize. Hem baba diyorum.
Biraz bağır.
Arkadaşlar burada bir kapımız var. Giriyoruz. Girince okul. Burada çocuklar kitap okuyorlar. Çalışkanlar. Veki ve
Niye tembel okuyamaz mı?
Tebem okuyabilir.
Ee, çalışkanlar şeyler, zekiler okuyor diyor.
<laughs> Bilmiyorum işte. Burada oturmaklar var. Oturuyorsunuz. Burada okuyorsunuz. A B C ket. Kek.
Tamam.
Hadi. Bir A.
Burada o bir A. Sınıflar yapmışsın galiba.
Dön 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 dön.
Hüseyin böyle anlatma.
Arkadaşlar burada bir tane fırınımız var. Fırava var böyle.
Bir A sınıfı bura galiba.
Evet. Arkadaşlar burada bir öğretmen fey var. Burada oturuyor, anlatıyor. Bu çocukla bu ne?
Güzel olmuş.
Kitap. Aferin size. Bu ne? Kek. Aferin. Bu ne? Çit. Tamam. Hmm, arkadaşlar bu işte. Bu buraya bir fıf. Burada kütüphane var. Ay, kitapta ve okuyorlar.
Güzel. Kötü düşünmemişsin. Ben okula böyle yapacağını düşünmemiştim. Yani böyle sınıf yapacağını düşünmemiştim. Çünkü zor, çok zor olur diye. İyi yapmışsın. Çıkalım bakayım.
Çıkalım. Tam şuradaki sınıfa bakalım. Neymiş bu?
Bura bir B.
B B.
Burası da aynısı galiba.
Arkadaşlar bu birazcık küçük oldu.
bir B yani.
Evet.
Aynı buralar böyle.
Burada
Arkadaşlar traktör geçti. Sesini duymuş olabilirsiniz.
de arkadaşlar burada çok güzel var. Ee, bak var. Fırava var, anlattığım gibi.
Tamam, daha demin ki. Hadi geç buraları Hüseyin yani.
Arkadaşlar burada işte e, F cam var.
Buraları biliyorlar, tamam. Bu camı niye söylüyorsun şimdi?
Cam mı? Arkadaşlar işte oraya. Burada da bir tane öğretmen masası var. Burada oturuyor, anlatıyor.
Tamam Hüseyin, bir A'da gördüler hepsini. Niye anlatmana gerek yok her, her sınıfta.
Çocuk işte buraya F var arkadaşlar. Burada bir ışığımız var.
beş dakika bekleyin arkadaşlar. Eh, arkadaşlar e, bir sıkıntımız oldu. Bakkala gitmek zorunda kaldık arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz.
Arkadaşlar devam edelim. Bir de gitti. Şimdi bir A yaptık. Bir B yaptık. Bir C. Arkadaşlar buraya çok düşemedim.
Yoruldu galiba. Hüseyin yoruldun.
Evet. Çünkü burada bir şey vardı. Yapamadım arkadaşlar. Ee, burada işte çocuklar ders çalışıyor veya burada öğretmen şeyimiz var. Burada kitap veriyor, fuf çalışıyor veya arkadaşlar bir şey fırlıyor fuf akıllı tatlıdan veya arkadaşlar. İşte burada ders çalışıyorlar. Oraya arkadaşlar bu arada buraya bir
Okul yani. Başka ne yapacaklar?
evet ne yapacak bu? Kitap okulu var. Ders yapar var. Ödev veriyoruz arkadaşlar bir de.
Tamam. Merak ettim. Şey zamanımız da kısıtlı zaten.
Evet.
Çok uzun sürmesin. Benimkine geçeceğiz daha.
Şöyle koyayım.
Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Bura kaçmış?
Bir C.
Bir C.
Bu arabamı yapalım. Bu arkadaşlar bayan tuvaleti.
Kız da öyle bayan V C yazmış Hüseyin.
Evet. Burada buraya oturuyor fuf ve kuvavet. Burada ıı, tuvaletimizi yapıyor fuf. İşte.
Şura.
Şurada burada evi yıkıyor fuf arkadaşlar.
Evet, çeşme. Evet, sen çünkü her bölümde sen bunu yapıyorsun, artık öğrendim. Yani güzel yapıyorsun. Benim aklıma gelmiyor.
Arkadaşlar burada bir görmesin diye üfe koydum arkadaşlar. İşte o böyle işte burada evi yıkıyor fuf. Oh, buraya fuf açıyor fuf yıkıyor fuf. Arkadaşlar burada buraya işte ve bir ev.
Bravo, güzel yapmışsın. Yani uğraş. Dış görünüş kötü olsa da içi güzel olmuş yani, uğraş.
Arkadaşlar arkadaşlar bir dakika. Heh. İşte arkadaşlar burada da Bay Church varmışım. Erkek tuvaleti. Arkadaşlar burada Barbie yaptığım gibi fe yapıyor fuf. Evi yıkıyor fuf.
Burada da hani böyle görünmemek bazı var ya. Güzel <laughs> düşünmüş.
Evet burada da ne yapıyor fuf biliyoruz.
Arkadaşlar ayıptır söylemesi, siz bilirsiniz.
Evet.
Bizi izleyenler.
Evet arkadaşlar işte böyle. Ay biber. Acı biber. Arkadaşlar burada böyle yapıyor fuf işte. Na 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 na. Arkadaşlar burada işte burada güzel olmuş benim için.
Tamam, geç.
Geçelim.
Üst katı merak ettim.
Arkadaşlar burada bir merdiven var. Bu arada daha ışık koymadım arkadaşlar.
Şey koyalım. beş dakika şeyi koyalım. Şunu gece görüşü iksiri. Biraz içelim arkadaşlar. Siz çünkü karanlık görürsünüz. Açık görürsün değil mi Hüseyin?
Evet. Arkadaşlar burada bir biderimiz var. Bir girelim. Burada bir şey yok arkadaşlar.
İçi boş lan.
Daha düşemedim. İşte burada böyle bir şey yok. Anlatmama gerek yok. Bu kim koymuş? Arkadaşlar burada bir sınıf yok.
Bura nere?
Bu kantin arkadaşlar.
Yani böyle insanlar yemek halinde galiba yemek yiyor.
Hı hı.
Buraların şeyini koyacak mısın?
Böyle tepsi. Hı?
Buralarda masa koyacak mısın?
Koyalım arkadaşlar.
Ee, güzel düşünce arkadaşlar. Orayı beğendim. Neyse şimdi koymana gerek yok Hüseyin.
Evet. Arkadaşlar bu öyle okulum.
Daha büyüteceğiz galiba. Çünkü bayağı zorlandık. Ee, ikinci sınıflar geçeceğiz.
Bir dışında da göstereyim arkadaşlar.
Bir ve ikinci sınıf olacak.
Gösterdik ama bir daha göstereyim.
Evet, bir dışından göster.
Kapı orada.
Arkadaşlar böyle işte. Şu hemen.
Biraz daha bağırsan.
Arkadaşlar böyle işte. Bu
Ama görünüş sanki kötü gözüküyor ama çok güzel içi. Ben beğendim.
evet. Bakın. Şu an cam yapmayı unutmuşum ama Efe orada yaparım.
Gördün Hüseyin. Ee, istersen benim hastaneme geçelim.
Arkadaşlar Efe artık tavuk hadi güle güle.
Gel bakalım Hüseyin. Gördüğün gibi şöyle bakınca.
Oo, oh. Arkadaşlar bunu kimse yapamaz. Yapabilir. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Çok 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 çok.
Şöyle gördüğün gibi arkadaşlar böyle Hüseyin. Şuralarda hastane işaretleri koymaya çalıştım.
Arkadaşlar gördüm.
Ee, ama içini tam döşemedim.
Oo.
Böyle sadece yatak koydum. Hmm, buralara arkadaşlar no koyacağım. Daha şimdilik yatak koydum. Burada arkadaşlar çok bir şey olmadı burada. Diyelim ki ateşi çıktı. Buraya geliyor. Burada dinleniyor.
Abi bizim de ateşimiz çıktı ha. Güneşe bakınca sıcak oluyor arkadaşlar.
Buraya girelim.
Burada bir şey yok mu?
Burada da bir şey yok. Aslında buraya no bir, no iki yapacağız arkadaşlar. Ve odalar yapacağız. Ama daha yapmadık.
Hmm.
Bayağı zorluydu. Yani böyle kolay gibi gözüküyor ama bayağı zorlu. Burada üst kat var. Üst kata
Arkadaşlar içi çok güzel, dışı da çok güzel.
üst kata daha bir şey yapmadık Hüseyin.
Tamam.
Yani şöyle bir göstereyim yine de size. Burada da aynısı var arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel olmuş.
Gördüğünüz gibi şöyle bir son dıştan bir bakalım.
Bakalım, bakalım, bir şey bakalım.
Böyle okulla şey ortaya da bir modern ev yaparız. Öyle düşünüyoruz. Güzel olmuş. Modern evler serimize iki tane bir modern hastane ile modern okul ekledik değil mi Hüseyin?
Evet.
Arkadaşlar biz ee, zaman uzatmadan videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Gelecek günlerde görüşmek üzere. Bay bay.